Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuza hız kesmeden devam ediyoruz. Bugün sizlere tarihi, kültürel zenginliği ve doğal güzellikleriyle ünlü ilimiz Ege'nin incisi İzmir'den sesleniyoruz. Hatay'a geldik ve sizler için İzmir Dedektiflik firmasının konuğuyuz. Yanımızda özel dedektif Sayın Bilal Kartal var. Kendisi şimdi bizlere çalışmaları hakkında bilgiler verecek. Merhaba.
Merhabalar.
Öncelikle Bilal Kartal'ı tanımak istiyoruz. İzleyicilerimize kendinizden kısaca bahseder misiniz?
Tabii ki. 1995 senesinin 6. ayında İzmir Dedektiflik firmasını kurdum. Yaklaşık 18 senedir bu faaliyette hizmet vermekteyiz.
Nasıl karar verdiniz?
Yani Türkiye'de böyle bir hizmet sektörünün olmadığını gördüm ve böyle bir ihtiyacın olduğunu gördüm. Potansiyel olarak böyle bir tespitim oldu ve bunun akabinde Türkiye'de ilk olarak dedektiflik işini başlattık.
Peki dedektiflik sektöründeki yeriniz ve potansiyeliniz nedir?
Şu anda dedektiflik firmaları içerisinde dünyada en büyük, en güvenilir dedektiflik firmasıyız.
Hem öncü firmasınız hem de lider firmasınız.
Türkiye'de öncüyüz, dünyada lideriz.
Tebrik ederiz. Çalışmalarınızdan bahseder misiniz?
Tabii ki çalışmalarımız 3 konu başlığı altında topladık. Birincisi hukuki dedektiflik. Hukuki dedektiflik, Türk Medeni Kanunu'nun vermiş olduğu yetkiler dahilinde sadakat araştırması, açılan boşanma davalarına delil tespitiyle ilgili çalışmalar. Bunun akabinde tabii ki yine hukuki dedektiflik adı altında bizim çalışmalarımız açılan mahkemelere delil toplama. Bunun haricinde yine hukuki dedektiflik adı altında açılan icra takiplerinden mal kaçırma, adres tespiti, bu ve buna benzer işlemleri yapıyoruz. İkinci faaliyet konu başlığı Türk Aile Birliği'nin temelden korunması. Burada yine aile bireylerin takibi, evlilik öncesi araştırma. Bunun akabinde tabii ki eşlerin kendi aralarındaki sadakat araştırması adı altında araştırmalar yapıyoruz. Üçüncü olarak da kurumsal dedektiflik, kurumsal dedektiflikte personel takibi, ürün takibi, sahte marka araştırması, sahte ürün araştırması, bu ve buna benzer konuların araştırmalarını yapıyoruz.
Uzun bir yol, zorlu bir süreç. Bugünlere nasıl geldiniz? Biraz bize başarı öykünüzden bahseder misiniz?
Ve tabii ki Türkiye'de bu işi biz ilk başlattığımızda çok büyük zorluklarla karşılaştık. Bununla ilgili vergi levhası çıkartmakta zorlandık. Şirketin kurulması aşamasında bayağı bir ciddi sıkıntılar yaşadık. Bunları ciddi çalışmalarla, azimle devam ettirdik. Ve üstesinden geldik. Şu anda Türkiye'nin ilk kurulan LTD şirketiyiz. Yakında AŞ olarak Büyüyoruz. Yaklaşık bir hafta 10 gün sonra anonim şirket olarak faaliyete geçeceğiz. Bununla ilgili Manisa Dedektiflik adı altında Manisa'da bir şubemiz, Karşıyaka Dedektiflik adı altında Karşıyaka'da bir şubemiz, Bodrum Dedektiflik Bodrum'da, yine Marmaris'te Marmaris Dedektiflik olarak şu anda 5-6 tane şubemiz var. Tabii şube yelpazemiz de her geçen gün artacak.
Peki müşteri portföyünüzden bahseder misiniz? Kimler size başvuruyor?
Yani bize ihtiyacı olan tüm kesimlerden talep geliyor. Bunların arasında çeşitli holdingler, şirketimizin bünyesinde 9 tane holdinge hizmet vermekteyiz. Holdinglerin yanı sıra anonim şirketler, LTD şirketler, hukuki dedektiflik adı altında yapmış olduğumuz çalışmalardan faydalanmak isteyen avukat arkadaşlarımız, hukukçularımız. Bunun akabinde yine çeşitli futbol kulüpleri, futbolcuların araştırılması, çeşitli ailelerin çocuklarının, kızlarının araştırılması, evlilik öncesi araştırma adı altında yapılan nişanlılık takipleri var. Evlilik öncesi araştırmada tabii ki sadakat araştırması var. Bu ve buna benzer araştırmaları devamlı yapıyoruz.
Peki profesyonel bir ekiple çalışıyorsunuz İzmir Dedektiflik firması olarak. Kaç kişilik ekibiniz var?
Bizde kemik kadro 50 civarında. Şubelerdeki çalışan sekreterler, çaycılar, onunla ilgili alt hizmet veren şoförler. Şubelerin akabindeki tabii merkezimizde burada çalışanlar. Bunların sayısı 50'ye yakın. Ancak dış ekip olarak 100'ün üzerinde çalışan sayımız var. Bu sayı 110, 115, 117 gitgellerle birlikte 150'ye doğru ilerlemekte.
Dedektiflik oldukça titiz ve dikkat isteyen bir meslek. Nelere dikkat ediyorsunuz?
Tabii ki burada Türkiye Cumhuriyeti yasalarını çiğnemeden, kanunlarımızı çiğnemeden, kanunlarımıza karşı gelmeden, suç işlemeden, insanların özel hayatına müdahale etmeden işimizi sağlıklı bir şekilde yürütüyoruz.
Evet. Peki önümüzdeki yıllarda projeleriniz, hedefleriniz neler?
Önümüzdeki yıllarda projelerimiz içerisinde öncelikle dedektiflik eğitimi veren bir okul düşünüyoruz. Sadece dedektiflik üzerine diploma vermeyi hedefliyoruz. Bununla ilgili çalışmalarımız sürüyor. Hali hazırda Dedektiflik Kanunu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde görüşülmekte. Bu kanun yasalaştığında, çıktığında biz de hemen akabinde dedektiflik eğitimi veren kurumumuzu faaliyete geçireceğiz.
Çok teşekkür ediyoruz. Bizi konuk ettiğiniz için başarılı işlere imza atıyorsunuz. Bilal Bey, tebrik ederiz tekrar.
Ben de teşekkür ederim.
Buradan son olarak izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Son olarak izleyicilerimize, yani öncelikle gençlerimize alkol almamaları, sigara kullanmamaları, uyuşturucudan uzak durmalarını nasihat edebilirim. Onun akabinde aldatan eşlere kesinlikle aldatma güzel bir olay değil. Mutlaka günün birinde açığa çıkıyor. Bundan dolayı kesinlikle eşlerinizi aldatmayın. Yani eşler birbirine saygılı davransın. Yine tabii ki ticaret yapan İş adamlarımız da, sayın esnafımız da dikkat etsin. Almış oldukları çeklere dikkat etsinler. Yapmış oldukları alışverişe dikkat etsinler. Senetlere dikkat etsinler. Her zaman piyasada sahtekarlık olabiliyor. Her an dolandırılabilirler. Yani kendilerine bir şekilde dikkat ederlerse üzülmemiş olurlar.
Teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ederim.
Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Sağ olun.
Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sizlere bugün İzmir Hatay'dan, İzmir Dedektiflik firmasından seslendik. Sektör adına sizler için Bilal Bey'den bilgiler aldık. Efendim şimdilik sizlere aktaracaklarımız bu kadar. Bizi izlemeye devam edin. Söz Merkez Stüdyolarında. Hoşçakalın.